Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Taha Suresi 77. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Velakat hemle hem gat bir vurgu, bir tekit ifadesi. Meallerde genelde andolsun, celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çevirilerini görmek mümkün. Muhakkak, kesinlikle gibi çevrilebilir. Evhayne, vahyettik, ile, birine bir şeyi vahyettik derken ile ile kullanıyor. A, E anlamına geliyor. İle normalde ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Ancak Musa ismi zaten sonunda Y olduğu için bu değişmiyor. Hatta Musa ismi özneyken de U'lu, nesneyken de U, yani nesneyken de, özneyken de, tümleçken de bu şekilde biter. Yani Musa diye. Normalde bir isim özneyken U'lu, nesneyken E'li, tümleçken de i'li bitmesi lazım. Evheyne ile Musa, Musa'ya vahyettik. En diye vahyettik. En esri. Esri gece yürümesi anlamında. En esri bi ibadi, yani kullarımla gece yürü. Fadrib ve buradaki F'yi bunun ardından, yani gece yürü, fadrib lehum, onlar için bir vur, tarikan bir yol vur. Yani bir yol aç, fil bahri denizde, yebesen. Bu yebesen kuru anlamda, denizde kuru bir yol, yani kuru denizde bir yol aç. La takafu ve korkmadan, dereken, yani dereken ulaşılmaktan, yakalanmaktan korkmadan, ve la takşe. Yine takşe de aynı şekilde korkma anlamında kullanılan bir başka fiil ama anlamsal olarak yakalanmaktan kork ne de endişe et şeklinde, yani birbirine yakın anlama gelebilecek ifadelerle çevirmek mümkün. And indeed, bu indeed'i Arapçadan Türkçe'ye çevirimizi andolsun diye çevirdiğimiz için bunu da andolsun diye çevirmemiz mümkün. We revealed, vahyettik, to Musa, Musa'ya, Moses, saying, söyleyerek, travel by night, yani geceleyin yolculuk et, with ibadi, ibadi kullar. Tabii my sonunda y olunca y sahiplik bildiriyor Arapçada. İngilizce'de ise my slaves. Yani benim kullarımla yolculuk et. Gece yolculuğu et. And strike a dry path. Burada kuru bir yol yap. Bir de biz orada aslında kuru deniz gibi söylemiştik. Şurayı tekrar incelememiz gerekiyor. Burada bakınız tarikan yebesen şeklinde aslında arada bir fil bahri ifadesi girmiş. Zaten aksi olması mümkün değil. Yani denizin kuru olması. Tarikan yebesen. Kuru bir yol aç. Strike a dry path for them. Onlar için denizde kuru bir yol aç. In the sea. In the sea deniz anlamında. Fearing neither yani ne korkarak to be overtaken. Overtaken kapılmak, alınmak gibi. Alınmaktan, yakalanmaktan. By Pharaoh, Firavun'dan korkarak. No ne de being afraid yine korkarak o drowning in the sea ne de denizde boğulmaktan korkarak yani korkmadan denizde benim kullarım için kuru bir yol aç. Ve bunun ardından etbe'ahum, etbe'a takip etmek demektir. Firavunu, Firavun onları takip etti. Bakınız özne olduğu için Firavunu diye bitiyor. Bir cunudihi, bir ile anlamda cunudihi ordusu ile onları takip etti. Ve gâşiyehum, gâşiye kaplamak anlamında. Minel yemmi denizden me gâşiyehum me şey anlamda gâşiyehum yine onları kaplayan şey, denizden onları kaplayan şey onları kapladı. Then Pharaoh pursued them. Pursue takip etmek anlamında. Pursued them with his host ordusu ile. Host'un aslında ev sahibi gibi bir anlamı da var. Ama buradaki anlamıyla ordu anlamında. But the sea water deniz suyu completely tamamıyla overwhelmed them. Onları tamamıyla kapladı. And covered them up. Yine onları kapladı. Yani içine alıp kaplayıverdi diye ayrı ayrı çevirmek mümkün. Ve edalle. Edalle saptırmak. Firavun, Firavun, kavmehu, Firavun kavmini saptırdı. Ve ma hede, onları doğru yola ulaştırmadı. Onlara doğru bir rehberlik yapmadı. And Firavun, Pharaoh led his people, insanlarını astray, insanlarını saptırdı, halkını saptırdı. And he did not guide them, ve onları doğru yola erdirmedi. Ya Beni İsrail'e, bu bir ya bir sesleniş. Ey İsrailoğulları, gad enceynekum, muhakkak enceyne kurtardık. Sizi kurtardık. Min aduvikum, sizi düşmanlarımızdan ve veadnakum, ve size vaat ettik. Canibe turil eymene. Burada Tur'un, yani Tur Dağı'nın sağ tarafında, canibe taraf, el eymene ise sağ. Tur'un sağ tarafında sizden söz aldık aslında. Ve nezzelne aleykum, ve biz size indirdik. El menne, size kudret helvasını, menneyi indirdik. Ve selve, aynı zamanda bıldırcınları indirdik. O children of Israel, ey İsrailoğulları, we delivered you, biz kurtardık, from your enemy. Biz sizi düşmanlarınızdan kurtardık, düşmanınızdan kurtardık. And we made a covenant with you. Yani sizinle bir ahitleştik. You on the right side of the mount. Yani dağın sağ tarafında. Bu Tur ifadesi kendi başına dağ anlamına da geliyor. Tabii Türkçe'de daha çok Tur Dağı diye kullanıyoruz. Orada bir dağın ismi. And we sent down to you. Biz sana indirdik el menne, yani kudret helvasını, and quails, quails ise bıldırcın anlamında. Biz size, tabii burayı you'yu sen diye çevirdim. You sen diye çevirebilir. Aynı zamanda buradan aldığımız haliyle, yani aleykum olunca siz diye çevirmemiz lazım. Size kudret helvası ve bıldırcını indirdik. Kulu, yiyin, min tayyibati, temiz olanlarından, güzel olanlarından, me razaknakum, me şey, razakne rızıklandırdığımız şeylerin, razaknakum rızıklandırdığımız şeylerin güzel olanlarını yiyin. Ve la tatgav, ve haddi aşmayın, fihi onda, fe yoksa yehille size gelir, yani aleykum size şart olur diyebiliriz.
Yahil aleykum gadabi, gazabım sizin üzerinize iner. Ve men yehlil aleyhi, her kimin üzerine gazabım iner ise gadabi fe, bu menin devamı fe ile fakat heve, yani o kimse mahvolur diyor. Evet, saying, söyleyerek eat of the tayyibat, güzel şeylerden, yani good lawful things, güzel, kanuni, yani Allah'ın kanunları içerisinde helal olan şeylerden yiyin. Ve evet ile we have provided you, yani sizi rızıklandırdığımız şeylerden, helal olanlardan yiyin. And commit no transgression. Commit suç işleme anlamında aslında, commit crime dediğimizde suç işlemek. Burada da haddi aşmak anlamında. O oppression, yani zulmetme, haddi aşma konusunda bir suç işlemeyin. Therein lest, bu lest'in devamında should kullanılıyor. My anger, yani benim, my anger, benim öfkem justly descend on you, yani sizin üzerinize inmesin. And he on whom, her kimin, my anger descends, her kimin üzerine benim öfkem, gazabım inerse, he is indeed perished, yani o kimse mahvolmuştur, ölmüştür, ölüp gitmiştir diye buyuruyor. Ve inni, şüphesiz ben, le gaffarun, affeden, bağışlayan, li, burada gaffarun li, birisini bağışlamak derken men tâbe, tövbe eden ve amene ve iman eden ve amile salihan, aynı zamanda salih amel işleyen, thumme tede, daha sonra nedir? Hidayet üzerine olan kimseleri affedeceğim diye buyuruyor. And verily I am indeed forgiving to him. Ben gerçekten bağışlayıcıyım. To him who repents, pişmanlık duyan, believes in my oneness, benim bir oluşuma iman eden, and associates none, ortak koşmayan. Burada associate ortak koşan, none olunca hiç kimseyi anlamında, hiç kimseye ortak koşmayan, in worship with me, duada bana hiç kimseye ortak koşmayan, and does righteous good deeds, ve salih amel işleyen kimseleri, and bunların da then remains kalan, constant, devamlı kalan, in doing them, bunları devamlı olarak yapan, till his death, ölümüne kadar devamlı yapan, bu parantez içerisindeki bilgi bu. Yani bir insanın tövbesi olduğunda tövbe sadece Kötü şeyi bırakma anlamında değil. Bunun yanında iman edecek, imanın yanı sıra salih ameller yapacak ve bunu da ölünceye kadar yapacak. Allah böyle insanları ben affederim diyor. Zaten insan yani tövbeyi yapıp ondan sonra yeniden günahına döndüğünde zaten günahkar sayılır. O tövbe etmiş sayılmaz. O yüzden doğru yol üzerinde, istikamet yolu üzerinde sabırlı olması gerekiyor. Sabırlı olmamız gerekiyor. İnşallah o kimselerden olabiliriz. Bugüne kadar yapmış olduğumuz hatalarımızdan dolayı Rabbimiz bizi affetsin. Hayatımızın bundan kalan kısmında da salih ameller yapabilmeyi, bu konularda sebat edebilmeyi Rabbimize nasip etsin. Ve me e'aceleke. Bu me ne anlamda? E'aceleke. Ne acele ettiriyor? An kavmike. Kavminden seni ya Musa. Kavminden seni acele ettiren şey nedir? Diye Rabbimiz burada Hazreti Musa Efendimiz'e soru soruyor. And what made you hasten? Burada ne acele ettiriyor? Hasten anlamsal olarak acele etmek demek. Seni ne acele ettiriyor? From your people. Seni insanlarından, halkından acele ettiren şey nedir? O Musa, Moses. Ey Musa. Gale bunun üzerine hum ulai, yani onlar o kimseler ki ale eseri, benim izim üzerinedirler. Ve aciltu, ve ben acele ettim ileyke, sana acele ettim. Rabbi, Rabbim litarda, yani seni razı etmek için, sen razı olasın diye ben sana yöneldim. Bunun için acele ettim. He said, söyledi. They are close on my footsteps. Onlar benim izlerime, ayak izlerime yakındır. And I hastened to you. Yani ben sana aceleyle geldim. Oh my Lord, that you might be pleased. Yani ey Rabbim sen razı olasın diye. Be pleased, memnun olmak, razı olmak. Might be olunca hani so that'ten sonra hep can, could, may, might kullanıyoruz. Burada sadece that var. So that diyebiliriz. Sen razı olasın diye, razı olabilirsin diye. Üzerine dedi Allah söylüyor. Fe inne, şüphesiz biz gad fetenne, biz seni imtihan ettik. Yani gad fetenne kavmeke, biz senin kavmini imtihan ettik min ba'dike, senin ardından ve edallehum saptırdı. Es-Samiri. Samiri onları saptırdı. Allah said, verily we have tried your people.
Biz senin insanlarını imtihan ettik, sınav ettik. In your absence, senin yokluğunda, and as-Samiri, Samir has led them astray. Samir onları saptırdı. Burada has led ifadesinin kullanılması ayetin indiği anda kavminin sapmış durumda olduğu şeklinde ve burada Hz. Musa Efendimiz kavmini doğru yol üzerinde sanıyorken bu ayetle kavminin Samiri tarafından saptırılmış olduğunu duyuyor. Ve bunun üzerine raca'a döndü Musa. Musa döndü ile kavmihi, kavmine döndü. Gadbene esife. Yani çok öfkeli, sinirli, esife. Aynı zamanda üzgün bir şekilde kavmine döndü. Gale dedi ki ya kavmi, ey kavmi, bir evet hayır sorusu. Lem madımedi. Elem ya'idukum. Size vaat etmedim. Rabbiniz vaden vaat hasene. Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmadı mı? E mımi sorusu yine. F yoksa tale aleykum sizin üzerinize uzun mu geldi? Aleykumul ahdu yani ahit sizin üzerinize uzun mu geldi? Bu sözleşme uzun mu geldi? Hem yoksa erattum istediniz en yahille olmasını mı? Aleykum sizin üzerinize inmesini mi istediniz? Gadabun min rabbikum Rabbinizden bir gazabın inmesini mi istediniz? Ve bunun da üzerine ehlaftum döndünüz. Mev'idi yani bana verdiğiniz sözden döndünüz diye Hz. Musa Efendimiz kavmine kızgın bir şekilde soruyor. Then Moses returned to his people. Kavmine döndü. In a state of anger, öfkeli bir şekilde, and sorrow, aynı zamanda acı. He said, o söyledi. O my people, ey benim kavmim, did not your Lord, yani sizin Rabbiniz promise you, söz vermedi mi? A fair promise, adil bir söz vermedi mi? Did then the promise seem to you? Yoksa söz to you long in coming? Yani yoksa size verdiği söz uzun mu geldi? Or did you desire that? Yoksa istediğiniz wrath, wrath gazap demektir. Should descend from your Lord? İnmesinden mi? İnmesini mi istediniz? Yani Rabbinizden gazabın on you, sizin üzerinize inmesini mi istediniz? That you broke your promise to me. Ve siz bana olan sözünüzü Disbelieving in Allah, Allah'ı inkar ederek and worshipping the calf, aynı zamanda buzağıya dua ederek. Biliyorsunuz Hazreti Musa Efendimizin kavmi Samiri'nin onları saptırmasıyla buzağıya tapar hale gelmişlerdi. Allah korusun, insan hakikatten saptığı vakit buzağıya kadar düşebiliyor diyebiliriz. Rabbim bizleri, çocuklarımızı, tanıdıklarımızı böyle olmaktan korusun. Hata ettiysek hatalarımız affolsun. Sadakallahül azim.